Evet, dördüncü maddeye geldik. Üslü sayıların karekökleri. A üssü dördün kareköküne geldik. Ben bir e, sayıyı üslü olsun olmasın karekökten nasıl çıkartırken ne düşünüyordum? Hangi sayının karesi diye düşünüyordum. Hemen bir baktım A üssü dört. E bunu bir sayının karesi olarak yazarsam iki çarpı iki diye kullansam, neden iki çarpı iki diye kullandım? Şimdi onu açıklıyorum. Bir sayının karesi olarak yazacağım. A üssü ikinin karesi. Neden A üssü ikinin karesi? Çünkü üslü sayılardan hatırlayalım. Üstünün üstünde üstlerine ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. Bu yüzden dördü hangi iki sayının çarpımı diye düşünüyorum. iki ile hangi sayının çarpımı diye düşünüyorum daha doğrusu. E şimdi kare ile karekök alma işlemi birbirinin zıt işlemleriydi. Birbirini götürdü. Ne kaldı geriye? A üssü iki kaldı. X üssü otuz sekize geldik. X'in kaçıncı kuvvetinin karesi diye yazabilirim kökten çıkarabilmek için. Hemen otuz altıya geldim. otuz altı ne yazarım? on sekiz çarpı iki. E hangi durumda üstleri çarpıyordum ben? Üstünün üstünde çarptım. Sayının karesiyle karekökü birbirini ne yaptı artık? Götürdü. Ne oldu? X üssü on sekiz olarak çıktı kökten. Ha, şimdi geldik. Şimdi farklı bir durum. Burada sayılar çiftti. iki ile bir sayının çarpımı şeklinde yazıyordu ama burada yazılmıyor. İşte böyle durumda sayılardan birisini ayırıyorum. Bunu y üssü kırk çarpı y üssü bir şeklinde yazıyorum. Neden y üssü kırk çarpı y üssü bir diye yazdım? Çünkü üslü sayılardan hatırlayalım. Tabanlar aynıysa üstleri ne yapıyorduk? Topluyorduk. Çarpmada bakın. Çarpma işleminde tabanlar aynıysa üstler toplanıyordu. E taban y, taban y aynı. Üst çarpma işlemi üstleri ne yapıyoruz? Topluyoruz. Şimdi artık kırkı iki cinsinden, yani iki ile bir sayının çarpımı şeklinde yazabilir miyim? Evet, yazabilirim. Ne çarpı ne diye yazabilirim? yirmi çarpı iki şeklinde yazabilirim. Öyleyse hemen yazalım. Y üssü yirminin ikinci kuvveti. Neden? Üstler, üstünün üstünde üstler çarpılıyordu. Çarpı y üssü bir. Artık ilk sayımız, ilk çarpanımız kökten çıktı. Y üssü yirmi karesinin karekökü çıktı kökten y üssü yirmi. E, y sayımız bir sayının karekökü olmadığı için kök içinde kaldı. E, birinci kuvvetini yazmamıza gerek yok. Çünkü her sayının birinci kuvveti kendisidir. Yine benzer bir örnek. X üssü sekiz çarpı y üssü yirmi bir. Şimdi ben bunu dört çarpı iki şeklinde yazabilirim. Ama bunu yazamam. Öyleyse burada kuvvetin birini aynı şu soruda yaptığımız gibi ayıracağız. İlk önce bunu bir yazalım. X üssü dördün karesi şeklinde yazdım. Çarpı. Bunu ayırırsam y üssü yirmi çarpı y üssü bir. Neden? Çarpma durumunda üstler toplanılıyordu. Hepsinin kare, kare kökü. Şimdi geldim bunu yazdığım gibi y üssü yirmiyi de kökten çıkarmak için ne diye yazacağım? on çarpı iki şeklinde yazacağım.
Kökten ne yaptı? Çıktı. Ne çıktı dışarıya? X üssü dört. Bunu yazıyorum. Bunlar kökten çıkmadı çünkü bunları daha üssünün üssü şeklinde yazmadım. Y üssü onun karesi çarpı y üssü bir ne yapar? Y yapar zaten. Her sayının birinci kuvveti kendisiydi. Artık ne yaptı bakın. Kare ile karekök çıktı. Y üssü on ve y bir sayının karekök, e, karesi olmadığı için y dışarıda kalır. Bir de öncesinde ne vardı? X üssü dört. Sonucumuz bu olmuş oldu. Şimdi evet geldik diğer e, örneğimize geldik. Kök dışındaki katsayıyı kök içine alırken ne yapıyoruz? Karesini alıyoruz. Çünkü dışarıya çıkarken ne demiştik? Hangi sayının karesidir diye düşünerek çıkarmıştık. O zaman içeriye de bir sayının karesi olarak girmesi gerekiyor. Evet baktık. Hemen karesini alırsak x üssü onun karesi şeklinde girdi içeriye girerken. Hemen yazdık öylesi. Üssünün üstünde ne yapıyordu? Üsler çarpılıyordu. Yani burası ne yaptı? X üssü yirmi yaptı. X üssü yirmi olarak girdi. Bakın x üssü on içeriye x üssü yirmi olarak girdi. Çünkü karesini alarak giriyorduk. X üssü onun karesi olarak girdi. Üssünün üstünde çarptık. X, x üssü yirmi. Bir x'imiz de burada var. Hemen dikkat edin. Tabanlar aynı iken çarpma durumunda üstler toplanır. Burada gizli bir var. X üssü ne yaptı? yirmi bir yapmış oldu. X üssü dokuz içeriye girerken ne oldu? Bir hangi sayın baktık. X üssü dokuzun nesini aldık? Karesini aldık. X üssü üssünün üstünde üstleri ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. on sekiz olarak girdi. X üssü on sekiz olarak kökün içine girdi. bir, iki de burada var. iki üssü on dokuz olmuş oldu tabii ki kök içinde. Yani içeriye alırken karesini aldım. Karesini aldığımda üstüne iki yazdığım için üstünün üstünde de çarptığım için aslında iki katını alarak girmiş oldu. Üstünün iki katını alarak girmiş oldu.